Pekala, biliyorum işimiz şu aralar bir nebze yavaşladı evet ama bu kimsenin suçu değil. Kesinlikle isim vermeyeceğim Moxie. Şimdi herhangi birinin bu işleri nasıl dirilteceğimiz konusunda parlak bir fikri var mı?
Benim var. Araba yıkamaya ne dersin?
Burası cehennem Mili. Burada kimse arabasının temizliğini siklemiyor. Oh, peki ya bir reklam panosu?
Reklam panosunu karşılayamayız efendim.
Çok yardımcı oldun Moxie. Burada olman adeta bir lütuf. Millet, sağladığımız hizmeti cidden unuttunuz mu? Aa, falan ne günlerdi be.
Hatırlatmaya ihtiyacım yok efendim. Maaşlarımızın çoğunu geçen hafta boş bir televizyon reklamına harcadığınızı ve kimsenin izlemediği bir kanalda 3 saat boyunca yayınlanması için ödeme yaptığınızı düşünürsek.
Hop, orada bir dur. Süper eğlenceli bir reklam müziğini iğrenç yapan şey ne? Reklam etrafına saçmalık yayarken reklam müziği dikkat dağıtıyor işte.
Toplum müzikallere bayılıyor efendim.
Aynen öyle Mili. Ve biz de bir bakıma müzikal yapıyoruz. Tıpkı babamın yaptığı gibi müzikal piyes hayallerimi mi yıkacaksın?
Efendim?
Ki tam şu anda gördüğüm tek şey babamın götünün kenarından benimle konuşması. İçimdeki gerçek ben olduğum için hayallerimi ezişi.
Yoksa onun ağırlarını mı özleyeceksin Moxie?
Ben ne?
Seni tanıdığımı sanırdım.
Sana inanamıyorum Moxie. Hem de seni ayın elemanı yapmışken.
Peki efendim, üzgünüm ama ticari bir reklam müziği müzikal piyes ile karşılaştırılamaz. Kimse reklam müziğini sevmiyor.
Ben seviyordum.
Sakın, sakın benim yanımda onun fikirlerine katılma.
Merhaba, ben Blitz. O sessiz ve ben IMP'nin kurucusuyum. Cehenneme gönderilmiş piç bir günahkar mısınız yoksa iyi ruhlu olduğunuz halde götün teki hayatınızın içine mi sıçtı?
Eşimi bir postacıyla yattığı için şefkatle geberttikten ve Ohio eyaleti beni öldürdükten sonra burayı boyladığımdaki şaşkınlığımı hayal edebilirsiniz. Cesedi sakladığımı gören o geveze koşucuya yapıştırmayı çok isterdim.
Neyse ki şanslısınız. Şirketimizin fanilerin dünyasına özel erişimi sayesinde hayatınızın içine sıçanları ortadan kaldırarak bitirilmemiş işlerinizi halletmenize yardımcı olabiliriz.
Birini sevmiyorsan ve beklemek istemiyorsan imtiyazlı maktul profesyonelleri. El bombasıyla siyanürle intihar ettiririz imtiyazlı maktul profesyonelleri. İşimizde en iyiyiz çünkü cehennem bizim yerimiz. Karını ya da kocanı öldürür suçu üstleniriz imtiyazlı maktul profesyon.